Herkese selam Magic Family, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny'nin düğününe gidiyoruz arkadaşlar. Ve ben bunun için çok heyecanlıyım. Yanımda kardeşlerim, yani Elif Ada ve Duru. Duru öz kardeşim, Elif Ada'yı da biliyorsunuz yani. Arkadaşlarım ve sizler olacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden ben gerçekten çok heyecanlıyım. Şimdi ben bir Granny'yi arayıp organizasyonları şey yapacağım. Yani ne durumda diye bir soracağım. Ben video çektiğimin farkında değil. Bir de bu düğünü tabii ki de zehir etmeden durmayacağım. Biz önceden planladık. Biz bu düğünü çok kötü yapacağız. Yani mesela Granny'nin elbisesinde ketçap falan sıkacağız yani. Granny ağlamasını istiyoruz. Çünkü o bizi çok ağlattı yani. Bize Osman tokat attı falan. Biz onu Perla camdan aşağı falan attık. Bu yüzden biz de o camdan aşağı atmak yetmez. Biz intikamını alacağız Granny'den. En mutlu gününü ona berbat edeceğiz. O zaman Granny'yi arayalım. Bunları ben size söylemedim, tamam mı? Benden böyle bir şeyler duymadınız. Şu an izleyerek göreceksiniz. Bir de bu vlog tarzı olacak. Yani daha çok arkadaşlarımla falan konuşmaya çalışacağım orada. Ve biz orada rezil etmeye çalışacağız Granny'yi. Çünkü haberlere çıkacak Granny'nin bu düğünü. Ve tüm ülkeye rezil olmasını istiyorum. O zaman hemen arayalım. Alo Granny. Alo Yağmur. Arkadaşlar videoyu 2 dakika bir burada durduralım. Onigiri ve Mary'nin saçları bende olmadığı için ikisinin de saçları daha değişik oldu. Yani çarpılmış gibi oldular. Zaten video içinde nasıl olduklarını göreceksiniz. Bu yüzden lütfen bana kızmayın. Bir de isimleri yanlış söylersem lütfen kızmayın. Çünkü gerçekten 30 tane karakter var. Ve onların 27'sini ezberlemem gerekiyor. Zaten 3'ü ben, Granny ve Baldi. Onları ezberlerim zaten. Bu yüzden lütfen bana kızmayın yanlış söylersem. Videoyu o zaman başlatalım. Tekrardan. İyi seyirler. Ben çıkıyorum. Yani çıkayım mı? Siz geldiniz mi oraya Baldi ile? Evet geldik geldik. Gel, gel sen de. Tamam hadi görüşürüz. Görüşürüz. Granny çok mutlu ya. Bu yüzden işte şey olmuş böyle iyi davranmaya başladı artık bize. Baldi'nin de gözünde böyle çok iyi görünmeye çalışıyor. Zaten dünyadaki en iyi kadın görmeye çalışıyor ki evlenebilsin yani. <laughs> O zaman hemen geçelim. Gidiyoruz. Çok heyecanlı. <laughs> Düğün salonunda görüşürüz. Arkadaşlar ben sizlere yine küçücük bir duyuru daha yapmak istiyorum. Normalde bunun bir tane daha böyle giriş kısmı falan vardı. Orada Pelasu'nun şeyi düşüyordu, gözlüğü düşüyordu. Olaylar falan zaten orada gelişecek. Ama o kısım benim tabletim çekmemiş. Bu yüzden o kısımsız olacak. Siz o kısımlar var oldu diye sayın. İşte oradaki Onigiri ve Mary'nin çarpılmış gibi olduğunu söylemiştim size zaten. İşte orada Mary'nin kuaförü işte çok kötü yapmış. Onigiri zaten yolda gelirken çarpıldı. O şekilde saçlarının bozulduğunu ve o şekilde kaldığını ben belirtmiştim. O videoyu çekerken. Sizler de buna ne oluyor? Niye bir anda böyle girmeden falan böyle bir şeylere geldi falan demeyin diye, bir de arada danslar falan da oldu zaten. Onları da çekmemiş işte. Ne oldu, ne ara biz buralara kadar geldik diye bir sorgulamayın diye ben yeniden bu duyuruyu yapma gereksinimi duydum. Çünkü tekrar çekmeye cidden çok üşendim. Herkes böyle aynı yere almak, böyle 30 kişiyi yine bir aynı eve sokmak cidden çok zordu. O zaman duyurumu da yaptığıma göre görüşmek üzere. İyi seyirler. Evet arkadaşlar şu an böyle çok müzik çalıyor içeride. Belki sesi hafif hafif geliyordur. Ben şu an konuşmak için bu odaya geldim. Birazdan biz burada yemek yiyeceğiz ama ben önce biraz bunları göstermek istiyorum. Ve gerçekten biz burada bayağı eğleniyoruz. Yemek sırası geldiğinde üstüne biz bunlardan dökeceğiz. Biz bunların planını yaptık. Ne dökeceğimizin. Böyle noodle dökeceğiz. Her şeyi dökeceğiz. Kafalarına pasta atacağız. Umarım beni duymuyorlardır yani. <laughs> Yoksa çok kötü olacak. Yani mesela Granny beni öldürebilir. O zaman bir tane daha mochi alacağım. Bir denemek istiyorum. Gerçekten tadını çok merak ediyorum. Uzun zamandır içmeyi planlıyorum ama içemiyorum bir türlü. Yosun gibi tadı. İyi ya. Ama daha çok bu Granny'nin üstüne atılmayı hak ediyor. Selam elemanlar. Ben geldim. Granny bak ne içiyorum. <gasps> Ay çok üzüldüm. Mocha döküldü ya. Ay ay sen ne yaptın? Aa, o kadar hızlı odaya girilir mi? Öldü işte kıyafetim ya. <laughs> Abla merak etme sen bu kıyafetle devam edersin. Yani güzel yani.
Tamam. <laughs> Ben onun yanına gidiyorum. Tamam üzülme. Yeşil yeşil çok güzel oldu. Uzaylıya benzedin. Hadi içini dökmek istemez misin? <laughs> Tamam. <laughs> Arkadaşlar hadi gelin gelin. Bunların üstüne daha bir sürü yemek dökeceğiz ya. Arkadaşlar az önce kayıt kendi kendine kesildiği için kaldığımız yer gitmişti. Bu yüzden işte yemek savaşını alacağız. Sonra zaten Pelas'ın gözlüğü kayboluyor. O kısımdan alacağım. Şimdiden iyi seyirler. Evet, herkes yemek alsın. Aa, tüm kıyafetim kirlendi. Lan bıcırdamayın bir. Bu her şeyi atın. Her şey. Her şey olur. Her şey. Her şey. Her şey olur mu? Tamam. Yani önümüze gelen her şeyi atabilir miyiz? Evet evet, atın atın. Tamam. Ne yapıyorsun? Ay. Aa, beni niye attınız? İnsan atmıyoruz. Tamam. <laughs> Zeynep çekil aradan. Tamam. Alışmamız gerekiyor. Ama ben buna alışamam. Her düğünde böyle mi olacak? Bak adetmiş, adet adet. Alın o zaman siz de şunu. Yine niye benim üstüme döküldü? Niye yine benim üstüme döküldü acaba bu? Ben her şeyden korunmak için Allah artık şuradan gideceğim. Tamam. Sakın beni yine asmayın. <laughs> Tamam, bunu kim atabilir? Bana verin. Ben bunu halledeceğim.
Nereye bunları bayılttınız? Ben de bilmiyorum. Ay. Ay. Ne oldu bize ya? Bayıldınız. Ah, Granny. Ne oldu? Ne oldu Elasu? Granny gözlüğümü çalmış. Emin misin yani? Belki düşmüştür. Hayır, eminim. O çaldı. Hoppala. Nereden çaldı hiç falan çıkarıyorsun? Çaldı işte. Aa, Elasu. Elasu. Ah. Bu Granny bozuntusu. Benim gözlüğümü çalman çok büyük bir suç. Eğer suçunu kabullenmezsen olacaklardan ben sorumlu değilim. Felasu. Ferla ne oluyor buna? Bilmiyorum, galiba sinir krizi geçiriyor. Granny öldürecek galiba. Ne? Bak Granny bozuntusu. Hemen gözlüğümü senin çaldığını itiraf etmezsen seni buradan aşağıya atarım. Hoppala, yani ben çalmadım. Yani çalsam çaldım derdim. Sonra senin kafana sopayı geçirirdim. Ama ben zaten sadece burada bu şeylere üstüme bir şeyler atılmalarına maruz kaldım. Burada siz benim en mutlu günümü mahvettiniz. Ben bilmem. Onu sen çaldın. Ben çalmadım, yemin ederim. Çaldın çaldın. Ha. Aa, ne yapıyorsun sen ya? Kabul et. Tamam, ben çaldım. O zaman nerede? Onu bilmiyorum ama. Aa! Tamam tamam, koş. Camdan aşağı atabilir. Koş. Oradaki Elasu'nun gözü değil mi? Evet, senin tam kendisi. Elasu. Elasu. Elasu, bak gözlüğüm burada. Evet Magic Family, bugünkü videom bu kadardı. Bu hayatımda gittiğim gerçekten en değişik düğündü kesinlikle. Bir yandan yemek savaşı oluyor, bir yandan Onigiri Zeynep'i fırlatıyor. Bir yandan Zeynep'in üstü mahvoluyor. Onigiri, Onigiri ne alaka, Granny, Baldi falan hepsi ağlıyor. Bayılıyorlar. Hani yanlışlıkla Granny ve Baldi'yi bayıltıyor. Sonra işte Elasu gözünü kaybetti diye Granny'yi öldürmekle suçluyor falan. Gerçekten hayattaki en ama en ama en değişik düğün buydu. Bunun bir de ikinci düğünü de olacakmış. Ben onunla da gideceğim kesinlikle. O zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere.